Arkadaşlar merhaba. Bugün iSpindel'ı yapılandıracağız. Sizlere bundan bahsedeceğim. Yapılandırmak için öncelikle kalibre etmemiz gerekiyor. İşte ben kalibremi yaptım. Açılarımız, ısımız ve burada gravitelerimiz yazıyor. Bunları formül oluşturup formülü de iSpindle'ımıza gireceğiz. Bu işlemi anlatacağım sizlere. Şimdi arkadaşlar öncelikle iSpindle yazıp arama satırına iSpindle'ın kendi sitesine gidiyoruz. Bakın şurada iSpindle D diyor. Buraya gidiyoruz. Buradan aşağıda bakın şu satırlarda kırmızı yazan yerleri takip edin. Bakın kalibrasyon aracı diyor arkadaşlar. Tıklıyoruz kalibrasyon aracını. Şöyle bir tablo geliyor karşımıza. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu alanlara biz elimizdeki verileri gireceğiz. Şimdi öncelikle dikkat etmemiz gereken husus şurada noktalı olarak yazacağız bu reading bölümüne. Muhakkak ki noktalı yazmamız gerekiyor. Yoksa ölçüm yapmıyor cihaz. Yapsa da doğru sonuç vermiyor. Şimdi bizim yaptığımız ölçümleri bu tabloya girip hem düzeltmelerimizi yapacağız. Bu tablo bize düzeltmeleri verecek. Hem de cihazımıza gireceğimiz formülü alacağız. Hasan Hoca kalibrasyonu anlatmıştı. YouTube'a girdiğinizde iSpindle nedir, nasıl kalibre edilir diye yazdığınızda Hasan Hoca'nın detaylı bir videosu var. Onu ayrıyetten video çekmedim. Burada sadece yapılandırmayı anlatacağım. Buraya öncelikle okuduğumuz graviteyi gireceğiz. Gravitemiz benim öncelikle 1000. Şu şekilde yazmayacaksınız arkadaşlar. 1.000. Evet. Sonra burada temperature corrected diyor. Isı düzeltmesini tıklayacaksınız. Sıvının ölçtüğünüz ısısını yazacaksınız. Neymiş? 21,9 dereceymiş. Bu bizi kalibre edecek. Şimdi eğimimiz ne kadarmış? 29,8'miş. Virgül nokta 8'miş eğimimiz. Burada hemen add data diyeceğiz. İlk datamızı kaydettik. Şimdi geçelim ikinci datamıza.
Burada arkadaşlar şekerin azizliğine uğradık. 80 gram koydum. Fakat 80 gram 1010'a tamamlamadı. 3 litre suya 80 gram şeker koyduk. Bu 1010 graviteye getirmedi. Bu da galiba piyasadaki şekerlerin kalitesizliğini gösteriyor. Bunu aslında tanıdık bir yerden almıştım şekeri ama yine de demek ki şekerin artık tam bir şeyi mi yoktu neydi bilmiyorum. Daha öncesinde bu olmamıştı ama bu sefer bu oldu. Yoğunluk ölçerle yani hidrometre ile ölçtüğümde 1008 gösterdi. Mecburen ben de bunu 1008 olarak aldım buraya. Şimdi ısımızı yazalım. Isımız neymiş? 21.2 dereceymiş arkadaşlar. Eğimimiz kaçmış? 38,76. 38.76 yazdım ve add data dedim. Şimdi üçüncü ölçümümüz 1020 gravitede arkadaşlar. 1020 gravitede ısımız 20.7, 20.7, eğimimiz 49.20, 49.20. Evet arkadaşlar, buna da add data dedim. Şimdi geldik bu bölüme. Yine burada 1030 olması gerekirken 1028'e getirdi. Ben 1028 olarak alacağım. Yani hidrometrenin gösterdiği değeri yazmam gerekiyor buraya. Isımız 20.2. Eğimimiz, bu eğimimiz 56.2 arkadaşlar. 56.2 Add data dedim. Evet, buradan sonra 1040 graviteyi geçmişiz. 1040 gravite. Değerim burada bir ısı artışımız olmuş. 22,5 dereceymiş. Eğimimiz 22.5 dereceymiş. 60,98. 60.98. Buna da Add data dedim arkadaşlar. Şimdi 1050'ye gelelim. 1050 gravite. Isımız 19.8. Isımız 19.8. Burada temperature corrected işaretlenmezse ısı düzeltmesi yapmaz arkadaşlar. Bu hidrometre ile ölçtüğümüz değerin ısı düzeltmesini yapıyor burada. 1050 neymiş? 67,35. 67.35. Ben virgül diyorum ama nokta arkadaşlar. Siz anlayın artık. Add data dedim. 1060 yazdık. Isımız 19.3 3. Açımız 70 virgül 70.45. Buna da add data dedik arkadaşlar. 1070'i yazalım hemen. 1070. Burada ısımız 19.1 derece. Açımız 72,58. 72.58. Hala virgül diyorum bu arada. Add data dedik. 1070 1080 arkadaşlar. Isımız bu arada 18.8 18.8. Evet. Açımız 74,10. 74.1 diyelim. Add data dedim. Evet arkadaşlar, bakın grafiğimiz oluştu. Formülümüz de alttaki gibi. Arkadaşlar, burada dikkat etmeniz gereken, eğer çeviri kullanıyorsanız. Şimdi biz bu alttakini kopyalayıp iSpindel'a gireceğiz. iSpindle'a girebilmemiz için çevirinizi kapatmanız gerekiyor. Eğer çevirinizi kapatmazsanız şu tilt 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 yazan yerler eğim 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 yazıyor ve hesap yapmıyor. Muhakkak çevirinizi kapatmanız gerekiyor bunu kopyalarken. Şimdi daha önceleri ben birkaç defa yaptım bu hatayı ama bunu çözdükten sonra bir daha da yapmadım. Şimdi bunu kopyaladım ben. Eğer bunu kaydetmek istiyorsanız arkadaşlar, daha sonra uğraşmamak için bu save yazan yerden kaydedersiniz bilgisayarınıza. Sonrasında eğer lazım olduğunda dosya seç bölümünden o dosyayı seçip bu şekilde uğraşmadan görebilirsiniz. Ve burada Dikkat etmeniz gereken hususları anlattım. Tamam. Nokta koymayı unutmuyoruz arkadaşlar. Kesinlikle bakın bu çok önemli. Buradaki noktayı unutmuyoruz. Yani 1080 olarak değil de 1.080 olarak yazmanız gerekiyor. Şimdilik burada işimiz bitti. Artık şöyle iSpindle'ımızı açıyoruz. Arkadaşlar açtık. Şimdi şurada köşeden bakayım. Bakın iSpindle diye geldi buraya. Ben bunları kalibre ederken karışmasın diye isimlerini değiştirmiştim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iSpindle'ımızın bilgi bölümü. Şimdi biz buradan Configuration'a giriyoruz. Configuration'dan öncelikle ağımıza bağlanıyoruz. Bakın burada benim ağım görünüyor. Siz de bunu seçiyorsunuz. Şifrenizi gireceksiniz. Evet, burada şifrenizi doğru girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yanlış girerseniz bağlanmaz cihaz. Burada cihazınıza bir isim verin. Mesela silin bu bölümü. Ben ne yazacağım? Benim öbürküne Mesahin yazmıştım. Buna da Mesahin 2 yazayım. 2. Evet, şimdi bu update interval kısmı önemli arkadaşlar. Bu 900 saniye 15 dakika yapıyor. Bunu bu şekilde bırakabilirsiniz. Daha kısa seçerseniz piliniz çabuk biter. Uzattığınızda da pilin ömrü uzar. Ben bunu 1800 yapıyorum. Yarım saatte bir bilgi göndersin diye. Ve bu bataryayı ikiye katlıyor. İki defa, yani diyelim 10 günde bitecekse 20 günde bitiyor. Hatta 1 saat bile olabilir. Çünkü çok çabuk almanın bir anlamı yok bunda. Ben 1800 yapıyorum. Siz ne isterseniz yapabilirsiniz. Pilinizi uzatmak isterseniz bu süreyi uzatın. Şimdi buradan servis tipimizi seçiyoruz. Servis tipimiz, bakın burada birçok şey var. Mesela bağlantı yapabileceğiniz adresler var. Buradan biz BraveSpy'a bilgi göndereceğimiz için HTTP seçiyoruz. HTTP'de bizden istediği token, server adres ve URL'si. Şimdi artık BraveSpy'a gideceğiz. Şimdi BraveSpy yazıp internet satırına, arama satırına siteye giriyoruz. Şurada Start Now diyor. Start Now'a basıyoruz.
Evet, iSpindle'a bağlı olduğumuzdan internete bağlanamıyoruz. Şimdi bunu nasıl yaparız? Öncelikle iSpindle'ımızı kapatalım. Sonra tekrar bağlanırız diyeceğim. Bilgilerimiz de gidecek. Tekrar yazarız. Önemli değil. Kapattım. Şimdi evet, ağıma bağlandı. Yenile diyorum. Şimdi burada benim girili hazır. Siz alttan hesap oluştur bölümünden hesabınızı oluşturabilirsiniz. Bunu orijinal Create Account yazıyor arkadaşlar normalde. Çevrede hesap oluştur diyor. Siz hesap oluşturdan artık e-posta adresinizi, şifrenizi girip bir hesap oluşturmalısınız. Şimdi benim hesabım olduğu için ben direkt giriyorum. Şimdi buraya girdik. Bu cihaz ekle diyor. Aslında add device diye çıkıyor burada karşımıza. Çevirisi olduğu için cihaz ekle diyor. Cihaz ekle diyoruz. iSpindle'ı seçiyoruz. Cihazınıza bir ad girin. Msahin 2. Yani siz ne isterseniz onu girin artık. 2. Ben cihazıma bu ismi vermiştim. Renk mavi yine. İstediğinizi seçebilirsiniz. Fark etmez. Ve bize burada token verdi. Sunucu adresini verdi. Ve sunucu URL'sini verdi. Şimdi yine tekrar ESP'mi açacağım ben. ESP'mi açtım. Şimdi arkadaşlar normalde bu Windows'ta ben buna tıkladığımda Windows 10'da yönlendirme yapıyor. Direkt açıyor şeyde. Neydi o? Edge'de, Microsoft Edge'de direkt açıyor. Ama açmayanlar için gireceğimiz adres onu da göstereyim. Şimdi bakın normalde direkt geldi, yüklendi. Açılacak şimdi. iSpindle Info diye çıkacak karşımıza. Evet. Bakın burada bu sayfaya geldi. Eğer yönlendirmezse adres satırına 192.168.4.1 yazarak bu web arayüzüne ulaşabilirsiniz. Şimdi tekrar ben buradan girmem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü sildik. Evet. Şunu siliyorum. Msahin 2.
Evet. Interval update'imi 1800 yapıyorum. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Fark etmez. Ubidot kısmına HTTP seçiyorum ve BraveSpy'a gidip şu jeton yazan yer aslında token yazan yer arkadaşlar. Token yazan yeri kopyalayıp gidip ispindel sayfasında token bölümüne yapıştır diyorum. Tekrar BraveSpy'a bravespy.com kopyala yapıştır arkadaşlar. Tekrar API ispindel. Hızlı yazıyorsanız yazabilirsiniz de sıkıntı yok. Evet, şimdi geldik cihazımıza kalibre ettiğimiz değeri girmeye. Biz öbür sayfada mı kalibre etmiştik? Evet, burada kalibre etmiştik. Şimdi bunu tekrar kopyalayacağım ben. Tabi başka şeyler kopyaladım. Kopyala. Şimdi config SB. Bunu siliyoruz. Şuraya bu aldığımız formülü yapıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi formülümüz yapıştı. Şimdi şu anda arkadaşlar save'e bastığımızda cihaz bir defa bilgi gönderip uykuya dalacak. Artık bastım. Bakın cihazımızda ışık bir defa yüksek şekilde yanacak. Kamerada da ışık görünmüyor arkadaşlar. Bakın bir defa yandı. Büyük şekilde. Bilgimizi gönderdi BraveSpy'a. Şimdi gelelim BraveSpy'a. Bilgimiz gelmiş mi? Bir yenileyim sayfayı. Bakın arkadaşlar. Tuttuğum açıda 1004 gravity vermiş. Cihaz veriyi göndermiş. Artık her yarım saatte bir veri gönderecek. Cihazımız kullanıma hazır. Switch'ten kapattığınız anda durur. Başlattığınız anda direkt Wi-Fi'nize bağlanıp bilgi göndermeye başlar. Şimdi artık kullanabilirsiniz arkadaşlar. İşlem bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey olursa videonun altına yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.